Ne oldu?
Galiba oğlumuz da sevindi.
Öyle mi? Aman da aman. Canım oğlum babası geldi diye sevinmiş mi? Sevinmiş mi? Aman, <laughs> aman da aman.
Ya ben sana bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Böyle ilk defa sorunsuz, böyle problemsiz derse başlayacağız. O kadar mutluyum, o kadar huzurluyum ki.
İyi de ben şimdi nasıl konuşacağım?
Evet.
Hı?
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde bebek bakımı ile ilgili önemli birkaç bilgi vereceğiz. Sonrasında nefes egzersizlerimizi yapıp bugün üçüncü dersimizi noktalayacağız. Evet, anlatım yaparken uygulama da yaparsak çok daha etkili olacaktır.
Ya. Minnoş, minnoş.
Tipe bak ya. Çorapları falan düzeltelim de.
Ya Onur, resmen 4 ay sonra bebeğimiz böyle kucağımızda olacak.
Hı. Hakikaten ya. Zaman çok çabuk geçiyor. Bir şey kalmadı. İnşallah, inşallah.
Evet, ilk 3 ay anne ve bebek arasındaki iletişim, yakınlık çok önemlidir. Anne kucağında olması, kokusunu hissetmesi, süt kokusunu alması gelişim açısından faydalı olacaktır. O yüzden bebeği vücudunuzda taşımanızı öneriyoruz. Bu şekilde kendini daha iyi hissetmektedir. Vücudumuzdaki titreşimler bebeğin gaz oluşumunu engelleyecektir. Ve şu şekilde gazını rahatlıkla çıkartmış olacaksınız. Sırtını güzelce ovuyoruz ve hafifçe vuruyoruz.
Nasıl? Oluyor mu?
Oluyor. Oluyor. Çok güzel oluyor. Bence sen çözdün bu işi ya. 4 ay kala bitirdin.
Değil mi?
Hı hı.
Gerçi ben bunun içgüdüsel bir şey olduğunu hissediyorum biliyor musun? Hiç korkmuyorum yani bakabilir miyim acaba diye. Benim bebeğim ya. Bakacağım tabii.
Sen bakarsın tabii. Yani sen çok iyi bir anne olacaksın.
Ay bizimki gene bir tane. Filiz ne yapacak? Allah yardımcısı olsun vallahi. İkiz.
Bir de Erol. 3.
Ay bizim 300 olsa ne yapardık acaba?
Ne yapardık? Yani bence güzel olurdu. Öyle kardeş kardeş beraberce büyürlerdi. Ben kardeşim olsun çok isterdim. Benim olmadı bari Emir'in kardeşi olsun, hatta kardeşleri olsun.
Olurdu olurdu da nasıl yapardık?
Ya nasıl yapacaksın işte bak, bir tanesi burada, bir tanesi diğer kucağında, bir tanesi de artık bacağından falan tutunacak.
Ay ben bakımsızlıktan ev çöp. Ay.
Kendimi düşünüyorum. Artık size bakmaktan biraz salmışım tabii. Spora da gidemiyorum. Hafif böyle bir göbek falan ha?
Anne. Ne oldu evladım? Ne istiyorsun? Ne yapıyorsun çocuğum sen ama ya? Niye böyle yapıyorsun? Ay, Allah kahretmesin. Evladım. Kızım. Kızım ne yapıyorsun anneciğim? Allah aşkına bir mantığı var mı bu yaptıklarınızın şu an? Çocuğum neden yapıyorsun bunu? Neden yapıyorsun çocuğum? Dayanamıyorum ah. Çocuğum. Vallahi kriz geçireceğim artık. Kriz. Çocuğum yapma.
Baba yesin seni baba. Baba size bir sürü çikolata getirdi. Çikolatalar geldi. Gel bakalım gel. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum.
Onur. Çikolata verme. Daha yemek yemediler Onur. Çikolata verme.
Sana da merhaba Lale'cim. Merhaba. Çocuklar aç bile aç sabahtan beri hiçbir şey vermemişsin. Bari çikolata yesinler. Aç oğlum. Aç bile aç çocuklarım.
Sen ne yaptığını sanıyorsun peki şu an? Hı? Bu çocuklara aynı anda bakmak kolay mı zannediyorsun? Kahvaltısı, akşam yemeği, öğlen yemeği, tuvalete kusmu, pisliği kolay mı zannediyorsun ya? Sen neredesin acaba? Ha? Sen ne yapıyorsun? Hiçbir şey ama.
Allah Allah neredeyim acaba ya? Şeydeyim, fitness'tayım, ondan sonra golfteyim. Nerede olacağım? Hayret bir şey ya. Erol Holding'in başına geçti. 3 kuruş maaşla çalıştırıyor beni. Ek iş yapıyorum sabahtan akşama kadar köpek gibi çalışıyorum. Bir de buradan unlu unlu yüzünle bana ne diyorsun ya? Ne yapıyorum işte, çalışıyorum.
Belliydi zaten holdingin başına geçeceği değil mi canım? Değil mi? Ya annemin evi olmasa biz rezil olmuş ve harap olmuştuk bu çocuklarla. Neymiş efendim? Hizmetçilermiş, dadılarmış, bilmem neymiş. Halimize bir bak ya. Halimize bak, şu tipine bak, şu göbeğine bir bak ya. Önünü göremiyorsun ya. Rezil.
Ya çok pardon ya, çok pardon. Gerçekten o kadar bollukta, o kadar vakitte ben spora gitmediğim için özür dilerim senden Lale. Nasıl gideyim ya? Çalışıyorum, 3 tane çocuğa bakıyorum. Sana bakıyorum ya, ne yapayım? Hani sen Türk kası seviyordun, göbekli erkek seviyordun. Öyle söylüyordun şey zamanı, hamilelik zamanı. Ne oldu? Şimdi böyle mi olduk? Bak sakalım falan kesemiyorum. Bak gel, getir getir elini. Bak, bak, bak.
Ya bırak. İstemiyorum sakalını ya, istemiyorum ya.
Bak, bak, bak.
Allah.
Hayret bir şey. Ya bırak sen şu saçına başına bir baksana, şu haline bak Allah aşkına, pasaklı. Ben bir kere senin eskiden saçına dokunmaya kıyamıyordum ya. Dokunmaya kıyamıyordum. Şimdi şuna bak, her tarafın un olmuş, maydanoz olmuş, peynir olmuş ya.
Param var. Hı? Evet. Param ver, ben bakım yaptırayım kendime. Onlar çıkıyor saçımın içinden. Şu tipime bak ya. Utan.
Un oldu, her taraf un oldu. Tamam neyse, tartışmak istemiyorum Lale gerçekten. Yemekte ne var? Çok acıktım.
Çocuğum yapma. Yemekte mi? Ben sana çok güzel bir ortaya ıstakoz haşlamıştım. Onu vereyim. Yersin güzel. Hı? Al. Afiyet olsun. Güzelce yersin. Tamam? Afiyet olsun canım.
Beyaz ekmek var mı?
Dolapta canım.
Bari bir çatal verseydin, çatal.
Bak aklıma ne geldi.
Ne geldi?
Yeter bir tane. Allah'a şükür.
Aynen öyle. Ne gerek var? İkisine, üçüne bir tane olsun bizim olsun. Çak.
Vallahi gaza geldik, abarttık ha.
Hiç gerek yok. Gülümse, gülümse çıkalım.
İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.